Evet arkadaşlar, bugün şu alttaki bobini sökeceğiz. Ben yenisini almıştım zaten. Böyle bir şey. Ne işe yarar? Ateşlemeyi yapar motordaki. Ee, arızalı olduğunu nasıl anlarız onu da söyleyeyim. Yani böyle yola çıktığınızda bastınız gidiyorsunuz ya, bir ara ayağınızı gazdan çekersiniz ya da böyle arabayı biraz rahatlattığınızda egzozdan patlama sesi geliyorsa pat diye, bilin ki bu bobin arızalıdır. O yüzden bugün bobini değiştireceğiz. Bobin şu arada, hemen karanlıktan çok fazla görünmese de ya da pislikten, bu arada onu sökeceğiz. Sökmeden önce rahat çalışabilmek için muhtemelen şu hava filtresini de sökeriz. Zaten hava, hava filtresinin kenarında dört tane şöyle vidası var. Hava filtresini söküp hortumları söküp e, bobini sökeceğiz. Bobini sökmeden önce yapmanız gereken birkaç şey. Bir, buji kabloları bu bobine bağlı olduğu için buji kablolarının sırasını karıştırmamanız lazım. O yüzden de işaretleme yapmanızı öneririm. Şimdilik ben şu hava filtresini bir sökeyim. Burayı bir boşaltayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hava filtresini söktük. Şöyle dediğim gibi şurada iki kulak varmış. Bu iki kulakla e, söktüm. Şurada vidalıydı. İki vida. Hortumu da şuradan söktük. Soketini çıkardık. Ve hava filtresini söktük. Şimdi bobinde önümüz açıldı. Bobinin de soketini çıkardım. Şu soketi gördüğünüz. E, bunu çıkardım. Bobini sökeceğiz. Bobinin de gördüğünüz gibi üzerinde üç tane e, yer şey var. Somunu var, tutan vidası. Onları sökeceğiz ama e, bunları sökerken en önemli şey buji kablolarının sırasını karıştırmamak. Sırasını karıştırmamak için de buji kablolarının üzerine numaralarını yazarsanız e, bobini söktüğünüzde sizin için daha iyi olur. Zaten bobinin üzerinde numaralandırması var. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara olarak. Buradaki sıralamayı da bir, iki, üç, dört olarak e, numaralandırırsanız kablolar da karışmamış olur söktüğünüzde. Şimdi bobinin vidalarını bir sökelim. Evet arkadaşlar, bobini söktük. Yuvası gördüğünüz gibi boş. Buji kablolarını şöyle sıraladım. bir numara, iki numara yanında şu şöyle, e, pardon bu üç numara, buraya sıraladım. Bu da dört numaralı buji kablomuz. Hepsi sıralı halde duruyor. Şimdi yeni bobinimizi takacağız. Eski bobinimiz de yanında, biraz kir pas içinde. E, muhtemelen şu arka kısmından buradan e, elektrik kaçırıyor. O yüzden benzeri bir sıkıntı yaşıyoruz ama elektrikçi olmadığım için bilmiyorum. Yeni bobinimiz gördüğünüz gibi e, yine orijinal kullanıyoruz.
Takalım. Taktıktan sonra bir görelim bakalım. Videomuz da bulanıklaştı sanırım iyice. Biraz netleyebilir miyiz? Evet, netledik. Şu yuvayı temizleyip takacağız şimdi. Buji kablolarımızı da dediğimiz gibi sıralı bekleyelim. Evet arkadaşlar, her şeyi topladık, taktık. Bunu da yeniledik, yerine taktık. Buji kablolarını taktık. Bir çalıştırsana Resul arabayı. Şimdi çalıştıralım bakalım. Görelim nasıl çalışıyor. Gaz vermeden çalıştır. Çalıştır lan. Evet. Şimdi gaza geçti kendisi çalıştıktan sonra. Gayet güzel. Rolantisi iyi. Bir sorun yok. Birazdan bir yola çıkıp deneyeceğim bakalım tekrar patlama yapacak mı, ama yapmayacağını biliyorum diyeyim artık.